Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz İskambil kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere kız tavlasının nasıl oynandığını anlatacağım. Oyunumuz oldukça basit ve oynaması eğlenceli. Hatta ufak yaştaki arkadaşlarımıza biraz daha fazla hitap ediyor. Ben de küçükken çok severdim bu oyunu. Tavlayı eğer hiç bilmiyorsanız bununla başlayıp oynamanız daha mantıklı. Biraz mantığını oturttuktan sonra erkek tavlasının nasıl oynandığına da bakabilirsiniz. Oyunumuza geçmeden arkadaşlar bazı yorumlar alıyorum. Hani neden kolay kız tavlası, zoru erkek tavlası gibisi yorumlar geliyor. Hani haklılar yazan arkadaşlar. Kolayın kız tavlası olarak isimlendirilmesi mantıklı değil. Fakat ben isimlendirmedim. Hani bunu isimlendirenlere sormak lazım. Diyerek oyunumuza geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle pullarımızı sıralı bir şekilde dizeceğiz. altı, bakın burası bir, burası iki, üç, dört, beş, altı hanesi diye adlandırılıyor. altı, beş, dörde yani şu üçüne buralara üçer tane pul koyacağız. Bakın şöyle bir, iki, üç. Diğerlerine ise ikişer tane pul üst üste gelecek şekilde şöyle dizdim. Daha sonra aynı şekilde tam karşılarına da aynı sayıda pulları dizeceğiz. Ben hepsini alayım. Bakın aynı burada da bir hanesi, iki hanesi, üç, dört, beş, altı diye gidiyor. altı, beş, dörde üçer tane, geri kalanlarına ikişer tane pulumu diziyorum. Şöyle bunlar görünmüyor yalnız, nasıl yapalım? Şöyle öne çekeyim. Fark etmeyecek zaten. altı hanesi, beş hanesi, dört, üç ve şöyle iki, bir. Şöyle az geri aldığımda heh, böyle net oldu. Bakın burada da aynı altı, beş, dört, üç, iki, bir. Aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı haneleri. Bunlar karşılıklı dizdikten sonra oyunumuzun mantığı oldukça basit arkadaşlar. Birer tane zar atacağız. Şimdi ben atayım. altı attım. Normalde şunu da söyleyeyim. Kendi aramızda oynadığımızda bir oyuncu altı atıp başladıysa ikinci zar atmaz. Yani direkt başlar ama hani siz kendi aranızda nasıl e, kural koyarsanız orası şart değil. İkinci olarak ben attım. Mesela ikinci de altı attı. <laughs> Bu da oluyor. Tekrar atıyoruz bu zaman. beş, dört. beş atan oyuna başlar. Yani kırmızı oyuna başlar. Şimdi atalım. altı, üç. altı burasıydı. üç burasıydı. altıyı ve üçü açıyorum. Daha sonra arkadaşlar rakibim atıyor bakın. iki ve bir. Açtı. Ben altı ve bir attım. Bunda çift atmak biraz farklı. Onu da göstereceğim. Hanelerimizi unutmuyoruz. Şimdi beyazın yerine atıyorum. altı ve dört.
Daha sonra kırmızının yerine atıyorum şu an. dört bir. Bakın dördü açtım fakat bir de zaten açık olduğu için açamıyorum orayı. Beyazın yerine atıyorum. altı. Bunda da aynı şekilde bir açık olduğu için açamıyor, at, bir daha açılmıyor. Devam ediyorum. Kırmızının yerine altı zaten açık, bir zaten açık. Beyazın yerine atıyoruz. Gene aynı şekilde altı zaten açık, bir zaten açık. Kırmızının yerine atıyoruz. beş açtık. bir açık. Ne yapmaya çalışıyorum burada? Ondan da kısaca bahsedeyim. Tüm pullarımızın hepsini açmamız lazım önce. Daha sonra toplayacağız. Onun nasıl oyun olduğunu birazdan göreceksiniz. Hepsi açılınca zaten. Beyazın yerine atalım. üçü açtık. bir zaten açık. Kırmızının yerine atalım. iki ve dört. Bakın kırmızının sadece beş kaldı. beş attığı andan itibaren toplamaya başlayacak. Şimdi diyelim arkadaşlar bu altı altı geldi. altı yok. altının hepsi açık olduğu için oynayamaz. Mesela beş beş geldi. Şöyle beş beş olsun. Şu beş. Şu beş. beş beş attı. Bakın. bir ikiyi açtı. beş beşte arkadaşlar eğer hepsi açık değilse, oynayabiliyorsa iki tane de yandan açıyor mesela. Bu sefer beş bitti, dördü açıyor. Mesela dörtte iki tane kapalı olsaydı iki tane de dörtten açacaktı. Bu sadece çift atmaya özel. Bunu böyle oynamayıp direkt normal şekilde iki tane beş oynayan arkadaşlarımız da var. Fakat bu çifte bir anlam kattığı için ben böyle oynamanızı tavsiye ederim. Eğer beş beş geldiyse dört tane hamle yapma şansını tanımanız mantıklı. Eğer ki hepsi açık değilse. Anladığınızı düşünüyorum. Tekrar anlatıyorum. Kafanız karışmasın. Şöyle eski haline getireyim. Diyelim ki bu haldeyken beş beş geldi. Bu haldeyken beş beş geldi mi? Tavladaki mantıkla aynı. Bakın iki tanesini açıyorum. Eğer dört açık olsaydı üçten, üç açık olsaydı ikiden devam edecektim bu tarafa doğru. dörtten de iki tane daha açtım. Bu şekilde hamle yapabilirsiniz. Ama bunu sadece şöyle oynayanlar da var. Bunu da tekrar belirteyim. Mesela beş beş, iki tane beş olduğu için bir iki. Fakat ben çiftin önemli olduğunu, oyuna eğlence katması açısından, geride gelen oyuncunun yetişebilmesi ve heyecan katması açısından çift atılınca dört tane hamle yapılmasından yanayım. Sadece tek istisnası var. Az önce söylediğim gibi beşlerin tamamı açık ise. Şimdi bu hepsini açmış oldu. Hepsini açtıktan sonra ne yapacağını şimdi sıra oraya gelince anlayacağız. Mesela burası Bakın buraya attı beş. Hepsi açıldı. Bir de dört oynaması lazım. Artık topluyor arkadaşlar. dördü de şu şekilde alıyor. Şimdi beyazın yerine atıyorum. iki iki. Bakın az önce dediğim olaya geldi. Aynı mantık. iki iki attı. iki tane buradan. iki tane de bir sonrakinden, yani birden. dört tane pul almasını öneriyorum. Normalde böyle oynamayan arkadaşlarımız da var. Onlara yanlış demiyorum. O şekilde de oynayabilirsiniz. Fakat ben çiftin anlam katması açısından hem açarken hem de toplarken bir avantaj sağlaması gerektiğini düşünüyorum. O yüzden dört tane hamle, yani çift attığınızda dört hamle şansı veriyor. iki bitti ve bir sonrakinden, yani bir solundan devam edin. Eğer birde de şey yoksa, pul yoksa alamıyorsunuz o zaman. Ama mesela altı altı attı. üç tane buradan, bir tane de beşten, toplam dört tane pul almasını olanak verebilirsiniz. Şimdi devam ediyorum. Kırmızının yerine atıyorum. altı ve beş. altı tanesi beş tanesi. Birer tane aldık. Beyazın yerine atalım. Bakın aynı mantık. beş beş. Beyaz da hep çift atıyor. Şöyle. üç tane beşten, bir tane dörtten olmak üzere toplam dört tane pulu aldım. Şimdi geçti kırmızıya. Aynı şekilde bakın iki tane buradan, iki tane buradan. Fazla çift gelmeye başladı. Çift geldikçe oyunun heyecanı da artıyor arkadaşlar. O yüzden bu şekilde oynamanızı tavsiye ederim. Düz bir şekilde oynanışını da anlattım. Onu da sağ üstte kart olarak koyuyorum. Hani çiftin bir anlam olmadığı, sadece iki ikinin iki tane iki oynandığı şeklini de anlattım daha önce. Onu sağ üstte kart olarak koyuyorum. İsterseniz onu izleyip öyle de oynayabilirsiniz. Fakat bu hali daha fazla heyecan veriyor oyuna diye belirtip tekrar devam edelim. Beyazın yerine attım. iki yok, dört var arkadaşlar. dördü aldım. İlk pulların tamamını toplayan oyuncu o el turu kazanacak. altı ve dört. Şu şekilde altı ve dördü aldım. Beyazın yerine atıyoruz. beş beş. Bakın hiç yoksa arkadaşlar dört tane alamıyoruz. Çünkü o hanede hiç yok. Hamle yapamıyoruz ki devam edelim. üç ve altı. Bakın beş yok, dördü aldım. Şu şekilde mesela buraya kaç gelsin? beş beş gelmiş o şey dört dört gelmiş olsun. dört nerede? Bakın. dört dört attım diyelim. dörtten bir tane aldık. üçten bir tane aldık. Bir de beş beş gelirse ne yapacağız? Onu gösterelim. Şöyle beş beş bulalım. Şurada beş beş. beş hanesinden iki tane aldım. Bir sağına geçti. Bir tane daha. Bir sağına geçti. Bir tane daha. Dördünü de topladı. Oyunu bitirdi. Bu şekilde kazandığımı bir sıfır öne geçiyoruz. Fakat bunun marş şekli var. Marş şekli nasıl? Mesela burası Tüm pullarını açamadı. beş hanesinde takıldı kaldı. Bazen oluyor arkadaşlar. Atıyorsunuz atıyorsunuz beş gelmiyor. Atıyorsunuz atıyorsunuz beş gelmiyor. O sırada kırmızı tüm pullarını topladı. Bu daha hiç almadığı için o zaman iki sayılık bir galibiyet olur ve iki sıfır öne geçmiş olur. Yok e, sırayla aldığımızda daha önce toplarsak da bir sıfır. beşe ilk ulaşan oyuncu oyunu kazanmış olur. Merak edenler için arkadaşlar e, tavla nasıl oynanır videomuzu da açıklama kısmına bırakıyorum. İsterseniz ona da erkek tavlasına da bakabilirsiniz. Olmasını istediğiniz oyunlar yorum olarak yazarsanız elimden geldiğince çekiyorum. Zaten birçok kanalda mevcut. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.